Arkadaşlar merhaba. Roni Can'ın pastası hazır. Masası da hazır. Roni Can şu an içeri girmek için sabırsızlanıyor. Çağırsak mı acaba? Sürprizini açsa mı, görse mi, baksa mı? Hadi çağıralım. Daha fazla meraklandırmayalım onu. Hadi gelebilirsin.
Vay!
Evet, şu an Roni Can masasını kontrol ediyor. Pastasına bakıyor. Ay çok güzel pastası.
Paw Patrol'lu hem de.
Evet. Bakar mısın? Çok güzeller.
Sıkayımı koyayım mı?
Evet, zaten orada duruyor Skype.
Kayma.
Orada dursun o da maşallah.
Hayır, arabalı duruyor o.
Tamra da dursun. Anlat bakalım arkadaşlarına neler olduğunu. Bak. Eyvah eyvah, orada hediyeler var. Hediyeler var. Roni Can'a gelen hediyeler var. Kocaman bir sürü.
Bu şöyle aynı araba oldu, aynı araba.
Evet.
Bir de aynı marşal oldu.
Evet.
Bir de aynı.
Beğendin mi pastanı?
Aa, bunların ağacı.
Evet. Anlat pastanı arkadaşlarına, üzerinde neler var?
Haydi var, Aki var, Martı var, Teyze var, Rıbıl var, Zuma var.
Zuma var.
Ve Paw Patrol var.
Geç sandalyene bakalım. Sandalyene geç. Yakalım mı mumunu? Dört yaş mumunu yakalım mı?
Evet. Bu.
Hadi yardım edelim Roni Can'a ve yakalım.
Yakalım.
Şöyle dur sen burada.
Arkasında mı?
Evet. Ve bir sürprizimiz daha var. Ay ay, acaba olacak mı?
Acaba ne oluyor?
Ay ay. Heyecanlandı bu da.
Oh!
Oo, iyi ki doğdun Roni Can. Nice mutlu yaşlara. Dileğini tut, dileğini tut. Tut dileğini üfle. Oo! Evet, hemen üfledi Roni Can. Üçünü de üfledi, söndürdü.
Evet.
Elbisen de çok güzelmiş. O da Paw Patrol'lü.
Oo!
Bence, bence onları, onları saklayalım.
Vay!
Evet. Hayır, hayır. Sürpriz o. Sürpriz. Arkadaşlara sürpriz yapacağız. Daha sonra açacağız, tamam mı?
Wow!
Pastamızı keseceğiz daha. Kesmeyelim mi pastamızı?
Gidelim.
Evet, önce pastamızı keselim beraber.
Çok güzel.
Evet.
Hazır mı aldınız? Bir küçük altın günü mü aldınız?
Evet, evet, sürpriz yaptık sana.
Sevindim ben. Sevindim ben.
Ay ay, ben de çok sevindim.
Ben sesi seviyorum.
Tutalım. Evet. Dileğini tuttun mu?
Ben ses.
Tuttun mu dileğini?
Evet.
Tamam.
Evet. Ben herkes seviyorum.
Bir, iki, üç.
Ben ses seviyorum.
Ay, kessek mi pastamızı?
Ben ben
Kıyamıyoruz, kesiyoruz.
Kestik. Pastamızı kestik.
Oh.
Hmm, çok güzelmiş, bakar mısın?
Oh.
Çikolatalı.
Evet. Ben teyze, ben teyze seviyorum bir kere.
Buradan da mı kessek acaba? Evet, oyuncaklarımız. Ay, oyuncaklar da orada duruyor.
Çok güzel. Burada hasta yazıyor.
Açalım mı oyuncakları acaba?
Evet açalım.
Tamam, aç bakalım.
Önce şuradakini açalım.
Evet. Kim almış onu?
Tek.
Babası almış. Ronican'ın en sevdiğini almış babası.
Şunu açalım mı bu kertenkeleyi?
Bence onu kenara koyalım. Kenara koyalım önce. Açalım paketleri. <gasps> Bunu kim almış?
Haklıyız.
Bir sürü araba almış. En sevdikleri Ronican'ın. Kim aldı onu?
Sen, babam, dayım,
Hayır. Hayır. Evet. Dayısı almış onu. Ve, ve kocaman bir sürpriz var.
kocaman.
Tahmin et, bunu kim aldı sana gönderdi?
Bak.
Hayır. Hayır. İpucu vereyim mi?
Evet.
Hafta içi abiler gelmişti, hatırladın mı?
Hatırladım.
Evet, dayının arkadaşları.
Dayının arkadaşları mı?
Hüsnü abi ve diğerinin adı neydi acaba? Mehmet. Mehmet, Mehmet abisi. Ve Roni Can çıkar bakalım.
Niye?
Uuu, kocaman bir polis şehri almışlar Ronican'a.
Evet, dev gibi.
Uuu, dev gibi. Teşekkür ediyoruz abilere. Sağ olsunlar, var olsunlar. Değil mi anneciğim?
Evet.
Sen de teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Roni Can çok sevindi.
Evet, çok sevindim ben.
Evet, daha sonra oynarken videomuzu çekeceğiz zaten onlarla.
Hadi bunu açalım önce.
Tamam. Açarız.
Açamıyorum ben. Çok çok açıyorum. Açıyorum ben.
Açabiliyor musun acaba?
Evet. Oo.
Hani annenin hediyesini söylemedin ama. Anne ne hediye aldı sana? No, onu abileri almıştı.
Aç.
Kıyafetin de güzelmiş.
Tadam! Açtım.
Ronican'ın kıyafetini de annesi aldı ona.
Tadam! <laughs> Çıktı.
Göster bakalım. Aa, Greg. Hem de uçan arabasıyla.
Hayır, bu yüzden arabası.
Yüzen araba mı? Aa, özür dilerim, ben bilmiyordum.
Evet.
Çok değişikmiş arabası. Wow, diğer arabalarını da aç bakalım. Neler var içinde? Hangi arabalar var? Yardım edeyim mi?
Hadi arabalar.
Oo, geçen rüyanda mı görmüştün sen bunları?
Evet.
Vay, dayısı unutmamış, almış ona.
Evet.
Aç. Aa, açtık ve düştü bir tane. Evet, bakar mısınız? Beş tane arabası var Roni Can'ın. Çok güzel.
Vay! Oh, düştü, düştü üç tanesi.
Rengarenk ve değişik. Al bakalım onları.
Aa! Bak, hazırız burada. Tadam!
Evet. Roni Can çok mutlu oldu.
Bak! Rüzgarlı varmış.
O zaman ne yapalım?
Bak.
Arkadaşlar biz pasta yiyeceğiz.
Evet.
Acıktık değil mi?
Bak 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 bu.
Roni Can'ın pastasının tadına bakacağız. Hadi kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay yapıyoruz Roni Can, değil mi?
Evet. Bye bye.